Yeşil tarlalar ve mütevazı evlerle çevrili küçük bir köyde, yaşlı bir karı koca, Hacı Kerim ve eşi Fatıma Bibi yaşardı. Onlar dürüstlükleri, cömertlikleri ve Allah'a olan derin sevgileriyle tanınırlardı. Tek oğulları Raşid, karısı Naima ile birlikte onlarla yaşıyordu. Yıllarca karı koca, oğullarının mutluluğu için dua etmiş, evlerinin onun evliliğinden sonra huzur ve bereketle dolacağına inanmışlardı. Ancak Allah, onlar için farklı bir imtihan yazmıştı. Gelinleri Naima, güzel ama sabırsız bir kadındı. Zenginlik ve statünün her şey olduğu bir aileden geliyordu. Bir zamanlar kibar ve itaatkar bir evlat olan Raşit, evlendikten sonra değişmişti. Yavaş yavaş Naima, onun zihnini kontrol etmeye, kalbini ailesine karşı şüpheyle zehirlemeye başladı. "Annen bizden para saklıyor," diye fısıldardı Naima. "Baban yeğenlerini senden daha çok kolluyor. Neden bize hakkımız olanı asla vermiyorlar?" Başlangıçta Raşit karısının sözlerini görmezden geldi ama kadının sürekli şikayetleri kalbini sertleştirmeye başladı. Kendi ebeveynlerine şüpheyle bakmaya başladı. Konforlarını onun eğitimi için feda eden, şimdi kendi evi dediği yeri inşa eden aynı ebeveynler. Bir gün, küçük bir toprak parçası hakkında anlaşmazlık çıktı. Toprak Hacı Kerim'in üzerine kayıtlıydı ama Naima, şehre taşınabilmeleri için satılmasını istiyordu. Hacı Kerim reddetti. "Bu toprak bir emanettir," dedi kararlılıkla. "Büyük babam burada kendi elleriyle çalıştı. Ailenin bereketi için kalacak." Naima'nın gururu incinmişti. O gece Raşid'e, "Baban senden mal varlığını saklıyor. Sana güvenmiyor. O toprağı senden sonra kardeşinin çocuklarına vermek istiyor." Raşid'in öfkesi alevlendi. Gerçeği araştırmadan anne babasıyla yüzleşti. "Babacığım, ben senin oğlun değil miyim? Bana neden bir yabancı gibi davranıyorsun?" Hacı Kerim acıyla ona baktı. "Raşit oğlum, ne diyorsun sen? Sahip olduğum her şey benden sonra senindir. Neden bu kadar acı konuşuyorsun?" Ama Naima bir sonraki hamlesini çoktan planlamıştı. Raftan Kur'an-ı Kerim'i aldı. Fatıma Bibi'nin her gün okuduğu aynı Kur'an'ı ve kocasının önünde tuttu. Sahte gözyaşlarıyla, "Bu Kur'an üzerine yemin et ki," dedi, "anne babanın hiçbir şey saklamadığına. Eğer masumlarsa, bu her şeyi açıklığa kavuşturacaktır." Yaşlı çift şok olmuştu. "Estağfirullah," diye ağladı Fatıma Bibi. "Yalan bir şey için, kutsal Kur'an üzerine yemin etmemizi mi istiyorsun? Allah'tan kork." Ancak Naima ısrar etti ve şeytani planında, Raşid'i sahte bir yemin etmeye ikna etti. Allah'ın kitabı üzerine bir yemin. Raşid titreyen elini Kur'an'ın üzerine koydu ve, "Yemin ederim ki, anne babam haksızdır ve benden mal varlığı saklamışlardır," dedi. Ev sessizliğe gömüldü. Havanın kendisi ağırlaşmış gibiydi. Fatıma Bibi bayıldı ve Hacı Kerim'in kalbi inanmazlıkla acıdı. Tek oğullarının bir yalanı haklı çıkarmak için Allah'ın adını kullandığına tanık olmuşlardı.
O geceden itibaren tuhaf şeyler olmaya başladı. Evdeki huzur kayboldu. Raşit ve Naima sürekli tartışmaya başladı. Yemeklerinin tadı kaçtı, uykuları huzursuz oldu ve kalpleri korkuyla doldu. Her ezan sesi, evlerinde bir uyarı gibi yankılanıyordu. Hacı Kerim sık sık secdede ağlayarak, "Ya Rabbi, oğlumu affet, ne yaptığını bilmiyor," derdi. Ama derinden, iki ebeveyn de biliyordu. Birisi Kur'an üzerine yalan yere yemin ettiğinde, Allah'ın gazabı sonsuza dek gecikmezdi. Bir fırtına yaklaşıyordu. Yağmur ve gök gürültüsünden değil, ilahi adaletten oluşan bir fırtına. İlahi gazabın ilk işaretleri. Günler haftaları kovaladı ama Raşid'in evine huzur asla geri dönmedi. Kur'an üzerine edilen sahte yemin, asla dokunulmaması gereken bir kapıyı açmıştı. Allah'ın öfkesine yol açan bir kapıyı. Bir zamanlar sıcak ve sevgi dolu olan ev, şimdi karanlık, soğuk ve cansız hissediliyordu. Fatıma Bibi artık gülmüyordu. Her gece kırışık yanaklarından süzülen gözyaşlarıyla dua ediyordu. "Ya Rabbi, oğlumu affet," diye fısıldıyordu. O aldatıldı. Anlamadığı bir şey için onu cezalandırma. Ama işaretler zaten başlamıştı. Küçük şeylerle başladı. Süt gün doğmadan ekşir, yiyecekler nedensiz yere çürür ve hayvanları birbiri ardına hastalanırdı. Çiftin tek ineği, süt ve gelir kaynakları bir sabah aniden öldü. Yerel veteriner bir açıklama bulamadı. Sonra bir zamanlar bereketle dolu olan küçük topraklarındaki mahsuller kurumaya başladı. Yağmur yağsa bile, tarlaları sanki lanetlenmiş gibi kuru kalıyordu. Komşular fark etmeye başladı. Hacı Kerim'in evinde tuhaf bir şeyler oluyor, diye fısıldaşıyorlardı. Oğluyla tartışmalarından beri iyi bir şey gelmedi başlarına. Evin içinde Raşid'in kalbi huzursuzlaştı. Geceleri kabuslarla doluydu. Odanın köşelerinde gölgeler görerek ter içinde uyanırdı. Bazen karanlıktan isminin fısıldandığını duyardı, oysa kimse yoktu. Naima da acı çekmeye başladı. Güzelliği solmaya başladı. Cildi parlaklığını yitirdi, gözleri oyuklaştı. Sık sık göğüs ağrısından ve uykusuz gecelerden şikayet ederdi ama hiçbir ilaç fayda etmezdi. Bir gece yatakta yatarken, Naima aniden çığlık atarak doğruldu. Raşit lambayı yaktı. Yüzü tebeşir gibi solgundu. "Ne oldu?" diye sordu korkuyla. "Gördüm. Anneni yatağın yanında gördüm," dedi titreyerek. Ağlıyordu ve elinde Kur'an'ı tutuyordu. Neden yalan söylediğimizi soruyordu. Raşid'in yüzü bembeyaz oldu. Annesi bütün bu süre boyunca kendi odasında uyuyordu. Ama gidip kontrol etme cesaretini bulamadı. Sessizce oturdu, raftaki Kur'an'a baktı. Üzerine yalan yere yemin ettiği aynı Kur'an'a.
Ertesi sabah Hacı Kerim oğlunun odasına geldi. Gözleri yorgundu ama nazikti. "Oğlum," dedi usulca, "Allah'tan kork ve tevbe et. Kur'an üzerine edilen bir yalan, küçük bir mesele değildir. Allah'ın kitabı hakikattir. Yalanı kaldıramaz." Ama Naima sertçe araya girdi. "Yeter artık bu dersleriniz. Bunu ancak suçlu olduğunuz için söylüyorsunuz. Eğer Allah bize kızgın olsaydı neden hala hayattayız?" Sözleri havada zehir gibi yayıldı. Aynı gece şiddetli bir rüzgar köyü vurdu. Pencereler tıkırdadı, kapılar çarpıp açıldı ve kapandı. Sabah olduğunda köylüler dehşet verici bir şey keşfettiler. Yıldırım sadece Raşid'in evini vurmuştu. Çatının bir kısmı yanmıştı, ancak mucizevi bir şekilde kimse ölmemişti. Fatıma Bibi ağladı. "Bu Allah'ın uyarısıdır," dedi. "Cezası dayanılmaz hale gelmeden önce size son bir şans veriyor, tevbe etmeniz için." Ancak gurur ve kibir, Raşit ve Naima'yı kör etti. Tevbe etmek yerine, yaşlı çifti lanetlenmekle suçladılar ve evden ayrılmalarını talep ettiler. Hacı Kerim son bir kez oğluna baktı, gözleri üzüntüyle doluydu. "Bir gün anlayacaksın," dedi. "Allah'ın adaleti indiğinde kimse ondan kaçamaz." Ve bununla karısıyla birlikte, sevgiyle inşa ettikleri evden ayrıldılar. Arkalarında gerçeği yalanlarla, Allah'ın merhametini gazabıyla değiş tokuş eden bir oğul ve gelini bıraktılar. Ama ceza daha yeni başlamıştı. Kaybolan bereket ve pişmanlığın kapısı. Hacı Kerim ve Fatıma Bibi evden ayrıldıktan sonra mekanı tuhaf bir sessizlik kapladı. Bu, huzurun sükuneti değildi. Korkunun, boşluğun, duvarlar arasına çöken görünmez bir şeyin sessizliğiydi. Raşit ve Naima hayatlarına devam etmeye çalıştılar. Hasar gören çatıyı tamir ettiler, duvarları yeniden boyadılar ve hatta yeni mobilyalar aldılar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, evin atmosferi ağır ve boğucu kaldı. Her gece Naima koridorda ayak sesleri duyardı. Baktığında kimse olmazdı. Fatıma Bibi'nin eski odasından hafifçe Kur'an okuyan birinin sesi yankılanırdı. Yine de Raşit kontrol etmeye gittiğinde oda boş olurdu ve raftaki Kur'an kendi kendine açılmış olurdu. Şu ayette: "Aramızdaki yeminleri bir hile aracı yapmayın, sonra sağlam basmışken bir ayak kayabilir." Nahl Suresi, 94. Raşit kelimelerin kendisine yöneltilmiş olduğunu hissetmeye başladı. Zihni huzursuzlaştı. Açık sayfaya saatlerce bakarak oturur, hareket edemezdi. Sonra işlerinin çöktüğü gün geldi. Raşit, yakındaki kasabada küçük bir dükkana büyük miktarda para yatırmıştı. Aylar içinde iş hırsızlık ve kötü satışlar nedeniyle battı. Tüm birikimleri gitmişti. Naima kayınpederlerini suçladı. "Anne babam bizi lanetledi," diye bağırdı. "Gittiklerinden beri iyi hiçbir şey olmadı."
Raşit suçluluk ve gurur arasında kalmıştı. Derinlerde bunun anne babasının laneti olmadığını biliyordu. Bu, Allah'a karşı işledikleri günahın sonucuydu. Ama kibri bunu kabul etmesini engelliyordu. Bir akşam, güneş batarken ve köy sessizleşmişken, Raşid aylardır süren ayrılıktan sonra anne babasını ziyaret etmeye karar verdi. Kalbi ağırdı. Özür dilemek istiyordu ama nasıl yapacağını bilemiyordu. Köyün kenarındaki küçük kiralık evlerine doğru yürüdü. Vardığında babasının dışarıda oturup usulca tesbih çektiğini gördü. Annesi içeride, yatakta güçsüz yatıyordu. "Babacığım," dedi Raşid kırık bir sesle. Hacı Kerim başını kaldırdı. Gözleri yorgun olsa da hala sevgi taşıyordu. "Raşit, oğlum," dedi usulca. "Uzun zaman oldu. Nasılsın?" Raşid'in gözleri yaşlarla doldu. "Babacığım ben korkunç bir hata yaptım." Devam edemeden Fatıma Bibi içeriden güçsüzce seslendi. "Oğlum mu o?" Raşit aceleyle içeri girdi ve yanına diz çöktü. Yüzü solgundu, elleri titriyordu. "Evladım," diye fısıldadı, "yalan yere yemin etmenin yükü sadece bu dünyayı değil, ruhu da yakar. Çok geç olmadan tövbe et." Raşit ağladı, "Anneciğim, seni incitmek istemedim. Yemin ederim ki..." "Bir daha yemin etme," diye sözünü kesti. "Başka yemin yok oğlum. Sözlerin onları kanıtlamak için, Allah'ın adına ihtiyaç duymadan hakikat olsun." O gece, Fatıma Bibi uykusunda huzur içinde vefat etti, son sözleri La ilahe illallah oldu. Ertesi sabah Raşid yıkılmıştı. Annesini titreyen ellerle gömdü, kibrinin ve yanlışının annesinin hayatının son aylarını çaldığını fark etti. Mezarı başında dururken imam omzuna bir el koydu ve dedi ki, "Oğlum, Allah tüm günahları affeder. Ama sadece samimiyetle tövbe edenler için. Git ve daha fazlası senden alınmadan önce işleri düzelt." Raşit sessizlik içinde eve döndü. Ama içeri girdiğinde Naima'yı yerde baygın yatarken buldu. Odayı tuhaf bir koku dolduruyordu. Yanan bir şeyin kokusu gibi. Adını seslenerek ona koştu ama Naima yanıt vermedi. Vücudu soğuktu. Dudakları anlaşılmaz kelimeler mırıldanıyordu. Nihayet gözlerini açtığında yüzü dehşetle doluydu. "Raşit," diye nefesi kesildi. "Rüyamda anneni gördüm. Işık içinde duruyordu ve dedi ki, gerçek gömülemez. Sonra ateş beni sardı ve sesler duydum. Bu, Allah'ın kitabı üzerine yalan yere yemin edenlerin cezasıdır." Raşit dondu kaldı. Kalbi korkuyla çarpıyordu. O an anladı ki, hiçbir insan laneti Allah'ın adaletiyle boy ölçüşemezdi ve o adalet zaten üzerlerine iniyordu. Ama en kötüsü henüz gelmemişti.
Kur'an'ın savunması ve son tevbe. Naima'nın o korkunç rüyasından sonra ev daha da karardı. Işığın yokluğundan değil, görünmez bir şeyin varlığından dolayı. Raşit, duvarların üzerine kapandığını hissetti. İçindeki hava ağırdı, her nefesi huzursuz eden tuhaf bir durgunlukla kalındı. Naima'nın durumu kötüleşti. Daha az konuşuyor, sık sık bir köşeye bakıyordu sanki biri oradaymış gibi. Bazen gecenin bir yarısı çığlık atarak başını tutardı. "Geliyorlar!" diye bağırırdı. "Azap melekleri geliyorlar." Raşit onu teselli etmeye çalıştı ama o bile etrafında tuhaf olaylar hissetmeye başladı. Karanlıkta usulca Kur'an okunduğunu duyardı, oysa evde kimse yoktu. Gölgelerin duvarlardan geçtiğini görürdü. Hatta gaz lambaları bile görünmez bir şeye tepki veriyormuş gibi titreşirdi. Bir gece uyuyamayan Raşit, aylar önce üzerine yalan yere yemin ettiği aynı Kur'an'ı açtı. Açtığı anda, gözleri Ali İmran suresinden bir ayete takıldı. Şüphesiz ki, Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir değere değişenler, ahirette hiçbir pay sahibi olmayacaklardır. Allah onlarla konuşmayacak, kıyamet günü onlara bakmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için acı bir azap vardır. Kelimeler ona yıldırım gibi çarptı. Dizlerinin üzerine çöktü, kontrolsüzce hıçkırıyordu. Ya Rabbi! Kör oldum. Kendi dilimle kendimi mahvettim. Beni affet ya Rahman. Şafağa kadar dua etti, Allah'tan merhamet diledi. Ertesi sabah camiye gitti ve her şeyi imama itiraf etti. İmam sessizce dinledi, sonra dedi ki, "Oğlum, Allah'ın tövbe kapısı asla kapanmaz ama tövbe samimi olmalıdır. Sana ait olmayanı geri ver, haksızlık ettiklerinden af dile ve hayatını hakikate ada." Raşit gözyaşları içinde başını salladı. "Yapacağım Molla Efendi. Babamın yanına döneceğim ve af dileyeceğim." Kararına Naima'yı da ortak etmek için eve döndü. Ama içeri girdiğinde dehşet verici bir manzarayla karşılaştı. Naima yerde yatıyordu, vücudu kaskatı, gözleri dehşetle açılmıştı. Kur'an yanı başında yatıyordu. Bakara suresinde şu ayette açıktı. Hakkı batıla karıştırıp da bile bile gerçeği gizlemeyin. Eli sayfanın kenarını sıkıca tutuyordu, sanki son anlarında af dilemeye çalışmış gibiydi. Raşit onun adını haykırdı ama Naima gitmişti. Çığlıklarını duyan köylüler toplandı. İmam, manzarayı görünce üzüntüyle, "Yalan yere yemin etmenin cezası ağırdır. Allah'ın kitabı hakikattir. Kendini onu yalan için kullananlardan korur," dedi. Raşit, Naima'nın cesedinin yanına yere yığıldı, çökmüş, titrek, ruhu ezilmişti. O akşam onu evlerinin arkasındaki yaşlı ağacın yanına gömdü. O gece karanlık evde tek başına kaldı, uyuyamadı, söylediği her yalanın hatırasıyla perişan oldu.
Ama sonra beklenmedik bir şey oldu. Tam şafaktan önce bir ses duydu. Nazik, yumuşak, tanıdık.
Rasid.
Döndü. Kapı eşiğinde bastonuyla duran babası Hacı Kerim'di. Gözleri öfkeyle değil merhametle doluydu. Oğlum dedi, seni affediyorum. Çok geç olmadan Allah'a geri dön. Hiçbir günah, onun merhameti için çok büyük değildir. Tövbe etmeyi reddedilen günah hariç. Raşit ona koştu, ayaklarına kapandı ve kontrolsüzce ağladı. Babacığım, sana haksızlık ettim, anneciğime haksızlık ettim, Allah'a haksızlık ettim. Lütfen onun beni affetmesi için dua et. O gece, baba ve oğul birlikte, yan yana dua ettiler, gözyaşları secdeleriyle karıştı. Raşid'in kalbi aylardan sonra ilk kez hafiflemişti. Ama tevbe etmiş olsa bile, günahının izleri kaldı. Annesinin gözyaşlarının, karısının çığlıklarının ve yalan yeminlerinin anısını hayatının geri kalanında taşıyacağını biliyordu. Dünya ona Allah'ın gazabının başlangıcını göstermişti. Ama şimdi ahiretin ona Allah'ın merhametini göstermesi için dua ediyordu. Son huzur ve ilahi merhamet. Naima'nın ölümünden sonra aylar geçti ve Raşit derin bir keder ve tevbe dolu bir hayat yaşadı. Bir zamanlar gururlu ve kibirli olan adam, şimdi mütevazı ve yıkılmıştı. Eski halinin bir gölgesiydi. Günlerini oruç ve namazla, gecelerini gözyaşları ve Allah'ı anmakla geçiriyordu. Yalan yeminin edildiği aynı evi sattı ve tüm parayı sadaka olarak verdi. Cami imamı, bir kişi samimi bir kalp ile tevbe ettiğinde, Allah en karanlık günahları bile siler dedi. Raşit bunun doğru olması için dua etti. Şimdi babası Hacı Kerim ile caminin yakınındaki küçük bir odada yaşıyordu. Yaşlı adam zayıflamıştı ama oğlunun tekrar hakikat yolunu bulduğunu bilerek kalbi memnundu. Her sabah birlikte sabah namazına yürürlerdi. Baba ve oğul, yan yana, kalpleri iman yoluyla yeniden birleşmişti. Ama derinlerde, Raşit yapması gereken bir şeyin kaldığını biliyordu. Annesi gömüldüğü günden beri mezarını hiç ziyaret etmemişti. Çok utanıyordu. Ancak bir akşam, ikindi namazından sonra cesaret topladı ve mezarlığa gitti. Güneş batıyordu, gökyüzünü altın ve kızıl tonlarına boyuyordu. Hava hareketsizdi ve uzaktaki bir ezan sesi, tarlalar arasında usulca yankılanıyordu. Raşit yavaşça yürüdü, her adım bir öncekinden daha ağırdı, annesinin mezarına ulaşana kadar. Diz çöktü ve titreyen ellerini soğuk toprağın üzerine koydu. Anneciğim diye fısıldadı. Aptal oğlun geri döndü. Senin sevgine ve Allah'ın sözlerine ihanet ettim ama tövbe ettim. Lütfen beni affet. Gözlerinden yaşlar aktı, toprağı ıslattı. O ağlarken, mezarlıktan hafif bir rüzgar esti, yakındaki bir ağacın yapraklarını hışırdattı. Kısa bir an için hava bir kokuyla doldu. Tatlı, yumuşak, dünyevi olmayan bir koku. Raşit merakla yukarı baktı ve kalbini tuhaf bir huzur doldurdu.
Sanki annesinin ruhu onun tövbesini kabul etmiş ve Allah katında onun için dua ediyormuş gibiydi. O gece yıllardan sonra ilk kez sakin bir şekilde eve döndü. Uyumadan önce yüzünden hala yaşlar akarken Yasin suresi ve Bakara suresini okudu. Sonra bir zamanlar kötüye kullandığı aynı Kur'an'ı göğsünün üzerine koydu ve fısıldadı. Ya Rabbi, bu kitap hakikattir. Son sözlerim de hakikat olsun. Ertesi sabah Hacı Kerim onu sabah namazı için uyandırmak üzere Raşid'in odasına girdi. Oğlunu huzur içinde yatarken, yüzünde belli belirsiz bir gülümseme ve Kur'an hala kalbinin üzerinde dururken buldu. Raşid gecenin son kısmında, secdede abdesti ve dudaklarında Allah'ın adıyla vefat etmişti. Köylüler haberi duyduğunda çoğu ağladı. İmam cenazesi sırasında, büyük günah işledi ama içtenlikle tevbe etti. Ve Allah, Al-Gafur, çok bağışlayandır, dedi. O akşam, Raşid annesinin yanına gömüldüğünde, insanlar mucizevi bir şey fark ettiler. Etrafta çiçek olmamasına rağmen mezarlarının etrafındaki havada hafif bir gül kokusu vardı. İmam bile gözyaşlarına boğuldu. Bu bir işarettir, dedi usulca. Tevbe samimi olduğunda, bir zamanlar Allah'ın öfkesine davetiye çıkaran günah bile, onun merhametine yol açabilir. O günden itibaren, köylüler Raşit ve Naiman'ın hikayesini hatırladılar. Kur'an'ın yalanlar için kullanılacak bir kitap değil, her yanlışın önünde yanan ilahi bir hakikat olduğunun bir hatırlatıcısı olarak. Ve çocuklarına şunu söylerlerdi. Sakın Allah'ın adıyla yalan yere yemin etmeyin. Çünkü onun sözleri saf, adaleti mükemmel ve merhameti titreyen bir kalp ile tövbe edenlere yakındır. Rüzgar mezarlığın fısıltılarını taşıyordu. Af, iman ve onun gazabının ateşinden geçtikten sonra Allah'ın merhametini bulan bir oğlun nihai huzurunu. Size bu hikayeden alınacak dersler hakkında bir özet sunmamı ister misiniz?